Gerçek YouTube değil ki oğlum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenimle Brawl Stars oynayacağız.
Yani orada YouTube değil lan. Ne kuzeni ya?
Arkadaş işte. Neyse artık başlayacağız. Hadi.
Oğlum o YouTube değil gerçek ha.
Yo, YouTube'a atabiliyorsun.
Evet.
YouTube'a atabiliyorsun. İşte ben bunun sayesinde YouTube'a videoları attım.
Artık göstermiyor İşimiz düşünce.
Bekle. A- arkadaşlar durduruyorum. Emir inanmıyor, YouTube'dan videolarımı gösterip gel.
Yani
Geldi, geldik arkadaşlar, hadi baş, başlayalım.
ana fazla tamam.
Emir başlamış.
Bekle bekle başlatma.
Arkadaşlar fazla ses olursa dışarıdan geliyor, biz balkondayız Emir'le.
Tamam. Aha başlamış, şu aşağıdakileri alırım ben.
Tamam.
Şu an ulti sıkıştırmış gibi.
Seninkinin biraz sesini kıssana.
Ee, tamam.
Hatta seninkinin full kıssana sesini.
Tamam.
Ha tamam, yeter yeter. Aa! Emir niye oraya gitti?
Ya bu da çok ya.
Aa, benim de beş yüzlük görevim dolu.
Artık bütün oynuyoruz da bütün aksiyon oyunları.
Bekle.
Bütün oyunları oynuyoruz da
Sik. Ah.
şey yok ya.
Watch out! Here I come!
Ya dur, koltuğu seçmeyeyim ben.
Hello, hello, hello!
Kendisi Ya normal hesabıma geri gitmem lazım ya. İnşallah hesaplaşımı yakında gelir. Ya
Ne yaptın? Aferin, ne güzel yapmışsınız. Kendi o şey gitarısı.
Hı.
Harikasınız siz.
Hadi Emir. İki dakika durduruyoruz.
Tamam. Benim benim böyle aksiyon hesaplarıma en kötü şeyler çıkıyor bilmiyorum.
Geldik. Ha.
Biraz kötü.
Gel gel gel. Ya gel Emir ya. Şuraya gidelim.
Hayır.
Burada çok ses oluyor. Gel. Arkadaşlar, arkadaşlar içerik verdik. Şimdi
Ben
ses var diye ben buraya gideceğim. Fazla ses olmaz.
Böyle işin yatak odasında oynayabilirsiniz.
O zaman yatak odasında mı dursak, orası sessiz biraz. Çünkü orası sessiz.
Time to take care of the weeds.
Burada oynayabilirsiniz.
Tamam.
Yatağın üstüne oturabilirsiniz. Yastıkların üstüne oturabilirsiniz.
Ah, Emir hadi.
Tamam.
Hazır hazır verdin mi?
Durdurmayı bırak. Ha, tamam.
Tamam.
Başlattık. Bir kere benim de çıkmış.
Uy, ikisini birden aldım.
Aldım değil mi?
Ya.
Evet, bir kere ben aldım, seninkisi
Ama sen Shelly'nin Shelly'nin ultisi çok
Increíble!
Ben yatak odasına gittim. Yatak odasına gidemem.
O zaman tamam arkadaşlar. Emir yatak odasına gelemez çünkü hiç çekmiyor.
Neyse ben aldım onu şeyi.
Kesin aldın ya.
Aa, var arkadaşım var.
Kesin aldın Emir.
Arkadaşım var.
Geldim. Benim ultim dolacak şimdi. Hatta beni eve koy. Koca, koca nerede? Ha. Ha. Öf nerede hani bu? Aa böyle. Hatta oha çok saçma.
Let's go get him.
Let's go get it. Ne geldi ben açayım.
Savaş kutusu.
Hadi aç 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 aç.
Açmıyor.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Ya.
Şans. Oo büyük kutu geliyor. Çok şanslısın.
Aha.
Sanki biz koltuğu almıştık. Ne oldu?
Dur bakalım kaç gün kalmış. on dokuz gün.
Sanki biz koltuğu almıştık. Ne oldu?
Hayır almadım. Kal kalmadık oğlum biz. Dün geçen biz otuz kupada bıraktık. Unuttun mu? Çift hesaplaşmayı açmıştım ben, sonra sen git diyordun.
Ha, doğru. Yok.
Her yere geliyor böyle.
Neyse tamam.
Değil mi? Ben onu merak ediyorum.
Savaş kutularını bana anahtarı vereceksin.
Ben geliyorum.
Burada çünkü ben az daha geliyorum yapacağım. Ben de gördüm az önce. Oğlum lan.
Aa, <gasps> arkadaşlar bakmayalı.
Aa burada biri var.
Şey olmuş, kapanmış ya.
Allah. Lan biri var.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Beni oyuna getirdi biri.
Unutmayın ha. Sakın unutmayın.
Biri beni, bak o gördüğüm kişi
Teşekkür edecektim Bibi'den beni. Keşke Pipi'yi öldürseydim.
Ya şey.
Tamam okey. Ok. Emre ayağını koyma. Sen hadi ya. Heh.
Koltuğu alırsak diğer maçlar bizim olur.
Niye?
Koltuğu almaya odaklan.
Oha bak. Emir halının izi çıkmış.
Ne?
Baksana kaç gündür bu burada.
Biliyorum. Yıllardır.
Ha, halının izi çıkmış.
Biliyorum yıllardır. Bizim üç yıldır
O ha,
Mesela temizliği elde ediyoruz. Yeni olduk mu gene yanına geliyoruz.
halının izi çıkmış ya.
Bak ben gitmiyorum. Bella var. Bella
Halının izi çıkmış.
Sonra biraz.
Ağırlık yaptığı için halıya çıkıyor.
Oğlum.
Evet. Tom Tomar yedi yüz elli beş.
Nasıl
Korumayayım seni. Koru beni, koru beni.
Ben de başladım.
Keşke korusaydın. Öl ya, öl öl, bir şey olmaz.
Nasıl?
Evet. Ama bayağı bir gündür burada herhalde. Adam olsun gelsin buraya. Yüz yüze konuşalım. Hadi üç deyince dalalım. Bir, iki, üç. Dalamadık.
Güzel yok artık diyoruz. Değil mi?
Ha, beş yüzlük görev doldu.
Ben de daha görev çıkmadı. Lan iki tane oldu lan. Lan ikinci o kupayı alırdık abi ya.
Aa, bana üç kademe sonra mega kutu geliyor.
Tamam hadi. Sen başka karakter seç ya.
Time to take care of the weeds.
Şenlik güzel şenlik.
Çok ben sana çok güzel giden bir karakter.
Arkadaşlar El Primo.
Çok, çok iyi gider.
Pedals to the metal.
Tamam o zaman El Primo seçti.
Koltuğu, ben de koltuğu seçeceğim.
Ben balkondayım.
Ben de.
Ben.
Hadi yenildim ama.
Arkadaşlar bak. Başladım mı? Hadi savaşalım.
Sen al onu. Yukarıda yukarıda da var. Yukarıya birbirine Ertuğrul var yukarıda görüyorum da.
Tamam.
Birisi Jackie var. Jackie de var.
Dur ben bunu alırım. Sen El Primo ile savaş.
Jackie duruyor. Ee,
O zaman o bana o Jacky'yi aldı. Öldüremez. Gel gel El Primo.
yükünü al bana Ertuğrul'u öldürür. Öldürdüm seni yukarı. Ben de olmak üzereyim ha.
Gel lan. Gel gel. Şimdi mi? Şeyini yemedi kaçıyor. Aa, yemiş adamın.
Ama biraz öteki olsaydın alırdım ha.
<laughs> Kalkanımı açtı.
Öleceğim.
Ya Esen ya.
Ölmeyeceğim.
Abi biliyorum.
Yapacağım.
O yüzden teklim oldu.
Senin yapacağın.
Ben de senin ağzını.
Ezel senin yapacağın. Ne geldi? Colt mu? Sağlıklı yaşa. Ne geldi? Colt mu ya?
Yok. <laughs> Kop geldi lan tabii.
Aa, Alper'im
<laughs> Yok kafam geldi ya. Allah Allah.
Aa, cidden kafam gelebilirdi. Seni seçeceğim çünkü altı bin dokuz yüzlük görev var.
Ya. Ya. Şom Benim şom ağzıma tükürüyor.
Penny yarak dedi. Al şunu abi.
Watch out, here I come.
<laughs> Pipi popo.
Ya. Ben de böyle yakınlarda var. Ben bunu alacağım.
Bu maçtan sonra videonun bitişini yapalım. Arkadaşlar bu maçtan sonra videonun bitişini yapacağız. Fazla siz de oyalanmayalım. Çünkü video
on dakika oldu. on dakika oldu. Abi adam aynı yerde durma aslında ben her zaman görüyorum ya. Ben ne zaman böyle pus şeyde adamla karşılaşsam aynı yerde.
Aa şurada bir tane ooo yanımdaymış arkadaşlar. Şenlik başladı. Şenlik.
Ya biliyorum ben.
Vay senin ultiyi atacağın yere.
Ya dur internet çok az. Görüyorsun adamı. Ya dur dur yükleri atacağım, yükleri atacağım.
Keşke ben gelseydim.
Ya öyle öyle. Bir tane. Önce ben sana bir söyledim. Neden sana?
Şenlik başladı. Şenlik başladı. Şenlik.
Görüşürüz.
Sen biliyor musun?
Güle güle.
Şenlik başladı. Şenlik.
Hadi güle güle arkadaşlar. <laughs> Al sana video böyle.
Oo büyük kutu.
Dur dur bunu açalım.
Oo mega kutu. Hiçbir şey çıkmıyor.
Senin ananı avradın.
Ya güvenme, videodayız.
<laughs>
Sarı dolar yeriz. Sarı büllük yeriz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya her kutudan bir şey çıkıyor.
Bay bay. Yani kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın hepinize. Bay bay.